Abi biz yemeğimizi yiyorduk. Ben ton balığımı yere düşürdüm suyunu akıtacağım diye. Aç kaldım. Neyse onun haricinde Tan hanımefendi geldi. Sağ olsun. Gezgin misiniz dedi. Evet dedik. İnternete ihtiyacınız var mı dedi. Evet dedik. Açayım isterseniz falan dedi. Biz de tamam dedik. Çok mutlu olduk. Ne zaman yani kaç dün akşamdan beri internet arıyoruz zaten. Sağ olsun kendisi bizimle internetini falan paylaşıyor. Say hello Turkey.
Hello, welcome to Kazakhstan.
Hello. <laughs>
Neyse abi internetimize gireriz, bildirimlerimize bakarız. Sonra kaçarız. Hadi bye. Nasıl bir şey yapmadık değil mi?
Unutmadık inşallah. İnşallah.
İnşallah unutmadık. Evet.
No, I will pay and then you can give me, okay? Because it's
Don't
No, no
cheap.
listen to my brother. I'm not poor.
No, it's cheap.
<laughs>
<laughs>
You can put here, come here. You can go and sit there, I will pay.
Okay. Şeyi buraya diyor. Kartı ortadan okuttu. Arkadaşlar selamlar herkese. Yani biz bilet aldık, bileti iptal ettik. Yani ertesi güne ertelettik, bir şeyler yaptık falan filan. Hiç çekim yapamadım. O sırada Kazakistanlı arkadaşımız geldi. Sağ olsun gün içerisinde bize eşlik edecek, bizi gezdirecek. Şimdi beraber bir yerlere doğru gidiyoruz ama kendisi gezdiriyor bizi. Who is this?
<laughs> It's an actor.
Who is it famous? Ah, famous person buymuş.
His name is Shevchenko. Shevchenko.
Shevchenko.
Yes.
Ha.
Shevshen?
Shevchenko.
Shevchenko. It's like Shevchenko.
Shevchenko, yes.
Nargis.
Oh, hello.
Say hello. Hello Turkey. <laughs> Merhaba.
Merhaba. Nasılsınız?
<laughs>
Hoş geldiniz. That's all. <laughs> My Turkish English.
Can you just say the number, please?
Okay, oh my God.
Evet, ona
<laughs> Okay, let me
<laughs>
kadar sayacak.
try.
Okay.
1, 2, 3, 4, 5, 5 or 5?
Bir. Yeah, 5.
6. What was that?
Yeah.
<laughs>
7?
Actually, you came so fast to here.
Really?
Yeah.
Because the 7 is hard. But 7, I don't know.
<laughs> 7.
7, 9,
8.
8.
8, 9, 10.
<laughs>
Yeah.
Yes!
Good job.
<laughs>
<laughs>
Arkadaşlar Nargis kendisiyle iletişim kurduk, bir şekilde geldi.
Nargiz. Yani bu arada
Yarın da gezdireyim diyor. Daha başlamadık ama olsun, sıkıntı yok.
böyle daha iyi oldu çünkü çok fazla bilmiyoruz buraları.
Biz de tamam dedik.
O bize yardımcı oluyor.
Nasıl olsa gidecek yerimiz de yok. Kalacak yerimiz de yok.
Thank you. We really appreciate it for your coming.
Belki bir şekilde buluruz, bilmiyorum. Bir gezelim bakalım ne var ne yok. Bizi güzel bir yere götüreceğini söyledi.
Yeah. I want to show everywhere right
Gittiğimizde beraber görürüz. Biz de bilmiyoruz yani nereye gideceğiz, biz de bilmiyoruz. Hadi görüşürüz. Elimde de şöyle bir su var.
now. Yeah.
Biraz büyük ama yapacak bir şey yok. Dün işte 14 saat tren yolculuğu yaparken lazım olur diye aldık. Çok da gerek kalmadı ama olsun. Hadi görüşürüz.
Ha, şiir yazıyor, kitap yazıyor, anladın mı?
Ha.
You see?
Eserler veriyor.
Ünlü birisiymiş. Arkadaşlar anlıyorum İngilizce de kendimi ifade edecek kadar ya. Ben uzun zamandır İngilizceye küstüm. Yani şey yapamıyorum böyle. Her söylediğini anlayamıyorum. O yüzden arada bir kardeşimden destek istiyorum. Kendisi dil okuduğu için.
Yeah. Abay. Ah, I did hear Abay Park is here.
Yes. Yeah, we have Abai Street, Abai University, parks.
I guess on Chimkent I hear.
Yes, because he's a very famous.
Ah, this is Abay.
Yes, this is Abai.
Ah, okay.
He was really, really famous. We studied about him in the school.
Yeah.
Like he was a great person.
Arkadaşlar Abaymış ismi. Ben Abay'ı Çimkent'te de gördüm, duydum. Hatta orada parkı da var. Her yerde ünlü diyor yani. Üniversitesi var diyor, ismine ne bileyim parkı var diyor. Bayağı şeymiş yani. Bayağı tanınan, bilinen biriymiş. Arkadaşlar şimdi teleferiğe bineceğiz. Teleferiğe binmek için geldik. Nargiz diyor ki teleferikle gideceğiz, dönerken otobüste geleceğiz. Manzarası da güzel diyor. Evet, bizim bineceğimiz geldi arkadaşlar. Biz şimdi buna bineceğiz. Burada sıra var. Sıradayız. Sıra bizim. Evet, bindik arkadaşlar. Birkaç kişi daha bindi.
Олар қаламады ау деймін бірге отырған.
Bakalım. Evet arkadaşlar, şu karşıdan da araçlar geçiyor. E5 gibi bir yer. Şey olarak güzel. İstanbul'daki mesela Eyüp'te binmiş olduğunuz tamamen böyle ağaçların üstünden falan geçiyordunuz ama burada mesela E5'ten falan da geçiyorsunuz.
Астыға қара.
Çok güzel. Yeah.
Жол ғой.
Сен сол жолмен кетіп бара жатқанда әне кетіп бара жатыр деп айтасың ғой осындай кабиналар.
It's good.
Мынау канатный дорога, анау
Oh, you see? Кетемін деп ойлап тұрмын ғой.
Evet arkadaşlar, bir de buradan bakalım.
Ben
Өзім де
Almatı gerçekten çok güzel.
Because it's summer.
Есік
Almatı'ya geldiğiniz zaman bu teleferiğe binin abi.
Анау ағаш.
Şehrin manzarası efsane. Oh. Oh. Neyse, çok ses var, sonra görüşürüz. Arkadaşlar işte buraya geldiğiniz zaman teleferikten sonrasında hep böyle hediyelik eşya satan yerler var. Dilerseniz kendinize hediyelik eşya da ya da sevdiklerinize hediyelik eşya da alabilirsiniz. Bu tarafta lavabolar falan da var. Evet bak şuna bakın. Ha, güzelmiş. Beğendim. Arkadaşlar şimdi biz çantamızda bileklik taşıyoruz biliyorsunuz.
This picture.
Bileklik satarak geziyoruz.
Can edit the one.
Şeyde Nergiz'i de ya bizi o kadar gezdiriyor, yardımcı oluyor. O yüzden bileklik hediye etmek istedik. Nergiz, show me your...
Necklace.
Evet arkadaşlar görüyorsunuz.
Bu benim hediyem, o da abimin hediyesi.
Bu aynen. Bu benim hediyem, ben bunu seviyorum.
<laughs>
Bu da kardeşimin hediyesi.
Teşekkür ederim.
<laughs> You are welcome. Evet arkadaşlar, bir insan daha mutlu ettik. Hadi görüşürüz. Arkadaşlar ben bu çarpışan arabalara bir kere bile çocuğun bindiğini görmedim. Hep yetişkinler biniyor.
Evet arkadaşlar, şehre bir de buradan bakıyoruz. Burası çok güzel bir yer. Şuranın güzelliğine bakın. Almatı'ya gelirseniz mutlaka mutlaka tepeye çıkın. Özellikle gece çok güzel oluyor diyorlar. Bir de hani ışıklandırma falan filan bayağı iyi oluyor diyorlar. Biz geziyoruz da ben hiç kayıt almıyorum ya. Unutuyorum, bir şey oluyor. Bu arada bizim kalacak yerimiz de yok ama bakalım ne yapacağız. Herhalde dışarıda bir yerlerde yatacağız. Couchsurfing'den yazan da olmadı. Merhaba. <laughs> Abi şimdi akşam oldu burada. Nargiz de diyor. Buradan bir yere daha gidecekmişiz. Ondan sonra bize bir host bulacakmış. Kalacak yer bulacakmış. Eğer bulamazsam en kötü ihtimalle bende kalırsınız diyor ama bakalım. Biz başımızı sokacak yer bulalım da. Bakalım ya. Zihnen yorulduk, yalan yok. Ama o sorduğunda biz yorulmadık diyoruz. Yani enerjimiz tam olsun, o da gezdirsin. Bu arada otobüslere burada ortadan da biniyorlar. Orta tarafta da şey var böyle, kart basmak için yer var. Biz genelde ilk kapıdan giriyoruz ya. Onlar ortadan da giriyor. Kart basıyorlar ama ilk bindiğimizde şey olmuştu mesela. Bir kadın daha sonradan otobüse binip tek tek post cihazıyla falan kart mart falan okutmuştu. İlginç.
Go to Turkey to find him.
Arkadaşlar şimdi Nargiz'e sorduk.
Yes, they love all of the, like all girls who watch this serial in the movie.
Kazakistan'ın hangi dizi izleniyor diye, yani Türklere dair. Nargiz, show me.
Yes, this one.
Ha.
<laughs> All girls when they watch this Turkish serial, they wanna go <laughs> and find Serkan Bolat in
Serkan'mış onun buradaki adı. Hepsi onu
<laughs>
Turkey.
bulmak istiyor lan Kerem Bürsin için. Can you Google?
Wait, what's the name?
Biz izlemedik, bilmiyoruz ama burada meşhurmuş arkadaşlar.
Oh,
Bayağı ünlü diyor.
No.
Turkish.
<laughs>
Evet, Aşk-ı Memnu'yu da biliyorum dedi. Ezel'i de biliyorum dedi.
Ha. <laughs> Sevmemiş onu ama. Ezel'i sevmemiş.
Sevmemiş mi? Ezel'i sevmemiş. Ezel'i sevmeyen bilmiyorum arkadaşlar. Ezel bizim için candır.
Şey vardı.
Yeah, he's so famous.
<laughs> Bunu herkes seviyor abi.
Like,
Kim o?
Araplar bile bayılıyor buna.
Ha, aynen. Bırakıyoruz şimdi tepkisi.
Bakayım bir şeye ne diyecek? Çağatay'a.
Göster bakayım.
You know this?
no, I know him, but I don't like him.
<laughs>
<laughs> Çağatay. Dur şeyi göster.
I like this one. This one, wait.
You just show the picture of like the man you like.
Picture? Okay, wait.
Record.
This is like this is so
Kim o?
Burak.
famous. Yeah, it's two like famous actors.
Ha şey. Neydi lan dilimin ucunda? Kitabını okuduk ya. Çalı Kuşu, Çalı Kuşu. In Turkish name
Ha, çalı kuşu mu o?
And then
is Çalı Kuşu.
Çalı kuşu, yeah.
Vay.
this one we love.
Kerem Bürsin.
They also was together in real life, but
Ha iyi. <laughs>
Şimdi aynen ayneni göstereceğim.
then they broke up.
<laughs> O zaten çok saçma, onu görmüyor.
<laughs> Then what is her name?
O Can Manay.
Can Manay mı?
Oh, he's good.
Ha, erkenci kuş. <laughs> Annem izlerdi bunu.
Evet.
He's so good.
My mother like
My mother also watched this.
Really? Oh,
yeah.
And loved that man.
it's okay, it's okay.
<laughs> Seviyor benim annem de.
Aynen.
Then we We now Aşk laftan anlamaz, something like this.
Biz
Love.
After, yes, this one.
aşk laftan anlamaz. Ha, yeah.
Love not understand the word.
Love does not work.
<laughs>
This series Kazakh language.
Russia. But we watch Turkish with subtitles.
What?
Subtitle.
Subtitles.
Ha, alt yazılı.
Türkçe ama Kazak altyazılı izliyor veya Rusça şeyi var, dublajı var diyor herhalde. Herhalde yani.
Ha. Ha.
<laughs> Bana çok güvenme. 2 gram İngilizcemi onu harcayamam.
İlginç ya.
And
Arkadaşlar şimdi şey diyor ki, Nargiz diyor ki evlendi, hani Türkler evlendiği zaman diyor yüzüğü hangi parmağa takarlar diyor.
You go to döner.
Biz direkt hani bu parmağı gösterdik biz. Bize diyor sağ elin o parmağına takılır diyor. Şimdi bizde sağ el mi onu bilmiyoruz biz. Sağ mı sol mu? İnternetimiz yok, öğrenemiyoruz. Acil cevap.
Place we that.
Abi biz şimdi gidiyoruz da nereye gidiyoruz inan hiç bilmiyorum.
Dönerciye gidiyoruz abi. <laughs> Nargiz bizi dönerciye götürecekmiş.
<laughs> Ya dönerci gidiyoruz ama hangi dönerciye gideceğimizi bilmiyorum.
this one, this is Tophana. This is the most cheapest place.
Evet. Çocuk bozdu beni ya.
Abi en uygun yemek yiyebileceği.
Most cheap. Can you hold it? I don't know. I cannot play very good.
Evet arkadaşlar, Nargiz şimdi sokakta gördüğümüz şey deneyecek. Böyle bir piyano kurmuşlar buraya. İsteyenler gelip çalabiliyor. Evet, o da hünerini gösteriyor.
Bir de bilmiyorum diyor ha.
Oo.
<laughs>
Wow.
Wait, wait, wait. Hold it.
Nargiz bizim için şov yapıyor arkadaşlar.
Wow. Musi koş. <laughs>
Okay.
Arbat.
Burada gençler eğleniyor.
Arbat.
Yes,
Şişeyi mi devirecek? Oğlum deviremezsin. Ortasından değdir, şey yapmadan geçireceğim.
Ұтасың, 5 мың аласың, ұтыласың, қайтасың.
Yapamadı.
Я тебя никогда не увижу. Я тебя никогда не забуду.
Ketçap mayonez söyledik ama bunlar ketçap mayonez mi abi, ne oluyor bu?
Abi şimdi biz yemeğe geldik. Bir tane kadın çantasından kocaman yılan çıkardı şurada bir yerde.
Yes, this is
Ne yaptı bilmiyorum ama aşırı büyüktü.
Yani
Götürdü mü, ne yaptı? Bu arada bizim yemeğimiz geldi.
teşekkür ediyoruz kendisine.
<laughs> Afiyet olsun.
<laughs>
Şöyle döner söyledik kendimize. Teşekkür ederiz.
Afiyet olsun.
<laughs> Kolamız var abi.
I have a picture with the
Dönerimiz var. Burası zaten Türk restoranı. Kardeşim demiş.
Oo.
Oo.
Bad girl. <laughs>
Famous.
No, yeah, this is alive. Yes, I have a video.
Oo. Ha, az önceki kadını gösteriyor arkadaşlar. O yılan var dedim ya şurada çantasından çıkardı diye. Resmi de varmış. Direkt onu gösterdi. Gerçek. Oo.
You afraid of this coaster, but
Yeah,
İlginç.
you're not afraid of
Bu arada
no, I'm afraid, but
snake.
ketçap mayonez istedik biz ama bize böyle şeyin içinde getirdiler.
I'm still afraid. I'm just doing this.
You are really
Ketçap mayonez oymuş arkadaşlar.
brave girl.
İçine atmamışlar herhalde. Bu arada buradaki çalışanlar çok fazla Türkçe bilmiyor anladığım kadarıyla ama olsun. Neyse. Bize afiyet olsun.
Afiyet olsun.
<laughs> Abi biz yemeğimizi yedik.
Call it, it's like
İşte döner falan söylemiştik. Yedik. İki arkadaş daha geldi. Bir tane burada, bir de karşıda vardı da o da lavaboya gitti herhalde. Onlar da Couchsurfing'den falan arkadaş oluyor işte. Couchsurfing grubundan onlar da. Onlar da dünyaya geziyormuş işte bir şekilde. Sırbistanlıymış ikisi de. Geldiler işte, oturduk öyle. Bu arada bizim yemekler de 5500 tenge falan tuttu. Bayağı güzeldi ama bayağı yedik, et yedik. Bayağı şiştik. Şimdi ne yapacağız bilmiyorum ama ben iptal yani. Ben aşırı mayıştım, aşırı yoruldum. İnşallah bir şekilde dinleniriz. Hadi görüşürüz.
if you show me how
Yani birinci kere şey gezmek için, ikinci kere okumak için, bu sene yazın gezmek için Antalya, Alanya. Ya o kadar yakın değil.
Oo, sen bayağı ya yapma.
<laughs> Güzel, ikiniz yani böyle dolaşıyorsunuz.
Dolaşıyoruz öyle ya. Şey yaptık. Gürcistan'a gittim ben ilk başta.
Ben de oradaydım.
Öyle mi?
Yani
2 hafta önce, 3 hafta önce.
Aa, tamam. Ben 3 hafta önce geldim buraya.
Aynen. Ha sen geldin. Bizim bir ay falan olacak ya. Yanlışım olmasın, aynen.
Başka nereye gideceksiniz? Buradan falan Bişkek.
Buradan Bişkek'e gideceğiz.
Aha.
Oradan Taşkent olabilir.
Özbekistan.
Evet.
Oradan da belki direkt Türkiye'ye geçeriz, bilmiyorum. Tacikistan'a da gitmek istiyoruz aslında biz.
İnsanlar çok güzel diyorlar orada. Yani Tacikistan'a git. Yani değişik, doğal, çok değişik diye söylediler.
Aynen.
O yüzden.
Güvenilir diyorlar bize. Evet arkadaşlar, bol bol abone kasıyoruz. İhtiyacımız var çünkü. Bu kadar video çekiyoruz da inşallah bir gün ekmeğini yeriz.
Abi bak. Abone yapıyorum.
Oh, thank you. Say hello Turkey.
Subscriber.
<laughs> Thank you so much.
<laughs> This is
Subscribe.
my...
Arkadaşlar biz 3 kişiydik. Bir anda 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 kişi birden olduk. Birazdan herhalde çoğalırız diye düşünüyorum. Neyse. Hala sabah olmadı. Görüşürüz.
Никакой любви, расставаний, прощений. Эти суки хотят тусоваться. Все эти суки.
Abi bir şey diyeyim mi? Bak biz bugün normalde bileti almıştık. Bişkek'e gidecektik. Akşam saat 6 gibi ama bak gitmedim. Güzel insanlarla tanışıyorum. Nice to meet you.
Nice to meet you.
<laughs> Yani kaynaşıyoruz bir şekilde. Couchsurfing'den. Couchsurfing? Aa, Couchsurfing'den. Hepsi Couchsurfing'den.
Abi hem Kore'de hem Amerika'da evi var.
Hem Kore'de hem Amerika'da ev var.
Aynen, gelirsen ağırlarım diyor. Hemen gidelim.
<laughs>
Okay, you can keep it.
Abi telefonu eline de verdim, şimdi Instagram'da takipçi kasıyorum. Evet, buradan başladık. Hepsi takipleşti. Bir, gerçi Nergiz'i takipleşiyoruz.
Herkese merhaba. Hoş geldiniz.
Herkese merhaba. Başka? <laughs>
Sayı saydıracaksın ona.
I'm done with Turkish here.
Bir. Bir.
1'den 10'a kadar sen.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 8.
Bir.
I missed it. I missed it something.
7.
9,
7, 8.
2, 8, 9, 10.
Helal.
You, <laughs> aferin, well done.
Aferin.
<laughs> Evet arkadaşlar, burada oturacağız. Ortam kaynıyor. Enjoy. <laughs> Go. <laughs>
Sucking ass. I don't know how it's possible.
My bad. Kafası güzel. Evet arkadaşlar. Şurada yanan bir ateş var, görüyorsunuz. Bir rivayete göre bu ateş hiç sönmüyormuş. Bak gecenin bu saatinde geldik mesela, hala yanıyor. Baksanıza. İşte bu ateş hiç sönmüyor.
Arkadaşlar günaydın herkese. Biz dün gece Nergisler'de kaldık. Biliyorsunuz hep birlikteydik dün. Bizi gezdirmişti sağ olsun. Kalacak yer olmayınca da bize hostluk yapmak istedi. Şimdi kahvaltı hazırladı bize. Şöyle bir gülen yumurtamız var. İşte tostumuz var. İşte bu ne lan? Tereyağımız var. Şöyle kahvemiz var, elmamız var. Burası Almatı olduğu için Almatı, elma falan oradan geliyor işte bir şekilde. Bize buraya özgü elma da verdi. Gidince onu da yeriz. Şimdi kahvaltımızı yapacağız. Ondan sonra Nergiz bizi bir yerleri gezdirecek bakalım. Bugün gene ondayız. Bir şey diyor mu? <laughs> O şu an sosyal medyada takılıyor. Hadi görüşürüz.